Ay ben bu eve daha önce geldim.
Bu ne zaman geldiniz?
<laughs> Bir on senesi vardır. Müzikal yapacaktık.
E o zaman çocuktunuz herhalde.
<laughs> Sanırım küçüktüm. Hatta şurada oturmuştum, oraya bir sandalye çekilmiştim. Nilgün Hanım buradaydı, siz buradaydınız. Bayağı kalabalık bir ekip.
Nilgün Belgün mü?
Evet, Nilgün Belgün, buradan sevgiler ona da.
on yıl önceki sebebi ziyaretiniz neydi Evrim? Nilgün Belgün'le neden çalmıştınız Haldun Dormen'in kapısını?
Ee, şey yapacaktık. Hmm.
Haldun Bey, imdada yetişmezseniz Evrim'in hatırlayacağı yok.
Hangi müzikal yapacaktık? Yapmadık mı sonra?
Söyleyeceğim. Yapamadık. Ya ben olmadı. Biz, o ekip olmadı. Siz başka bir ekiple yaptınız daha sonra.
Hayır, hangi müzikaldi acaba? O kadar çok yaptım ki.
Ay.
Lüküs Hayat değildi herhalde.
Lüküs Hayat değil.
Çünkü sonra hayat,
Diğeri.
Ah, bir hatırlayabilsek o diğerini ama galiba umut yok. Ne dersiniz Haldun Bey?
hayatın son günleri hep lüküs hayatta geçiyor çünkü.
Evet, neden öyle?
Ben bilmem.
Başka şehirlerde de oyun koyuyorsunuz.
İşte Mersin, Eskişehir, ee, yok şey İzmir, arka arkaya.
En son. Trabzon muydu? İzmir. Of, ne yorucu değil mi?
Ankara'dan gibi bir teklif geldi, tekrar yaptı diye. Müsaadenle bir süre ben lüküs hayat yapmayayım dedim.
Artık siz lüküs hayatla bayağı özdeşleştirdiniz.
Ben, ben yazdım zannediyor bazıları. Cemal Reşit'i unutuyorlar, Ekrem Reşit'i ben, ben yazdım zannediyorlar.
Evet, değil mi?
Ama yani seviyorum, güzel bir şey, eser. Yani klasik bir Türk müzikali.
E tabii ama Türkiye'de şimdi ilk müzikali siz yaptınız. Değil mi?
Yani ilk müzikali ben yaptım demeyelim de ilk batılı müzikali ben yaptım.
Batılı müzikali.
Çünkü yani lüküs hayat falan müzikal.
Evet, onu.
Onlar operet diyorlar, bence müzikal, tabii müzikal. E, onlar bin dokuz yüz otuzlarda yapıldı, yani benden önce yapıldı. Bir de unutulması, unutulmaması gereken bir adam var, Cemal Sahir.
Hı hı.
Maalesef o pek lafa edilmiyor ama o da yani ilk müzikalleri yapan o bin dokuz yüz yirmi dokuzlarda, otuzlarda filan. Ve sonra tabii Cemal Reşit Rey, Ekrem Reşit Rey.
Ama özel tiyatroda batılı müzikali Sokak Kızı Irma.
Batılı müzik, yani Sokak Kızı Irma yaptım ben ilk, yani bin dokuz yüz altmış birde ilk batılı müzikal oldu. Özel tiyatroda, evet.
Bu kadar bahsetmişken Lüküs Hayat efsanesini şöyle bir hatırlamadan geçmek olmaz Evrim. Kısa bir perde diyelim, sonra devam ederiz keyifli sohbetimize.
Ben şimdi ikiye ayırıyorum. Bir, bir, de, bir takım tiyatrocular mesela tiyatronun bittiğini, öldüğünü vahvahlanıyorlar, eyvahlanıyorlar. Bir takım sizin gibiler daha hani aydınlık ve daha geliştirilebilir olabileceğini düşünüyorlar.
Bence çok iyi durumda çünkü o üç yüze yakın şey tiyatro var şu anda.
Özel tiyatrolar değil mi?
Alternatif tiyatrolar.
Alternatif tiyatro.
Alternatif tiyatro bence çok hoş bir şey. Birçok birçok adam, birçok yazar çıkıyor, birçok harika yönetmen çıkıyor. Eskiden kısıtlıydı. Kenter Tiyatrosu, Gazanfer Özcan Tiyatrosu, Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu.
Dormen tiyatrosu.
Sonra ya şimdi inanılmaz bir şekilde salkım saçak her taraftan, hepsi çok iyi değil ama yani çok iyi olanlar var.
Ses. Gençler yürüyor değil mi?
Gençler evet. Ne bileyim pırıl pırıl olan o şeyler var.
Çok güzel yürüyorlar.
Yani yine yeni aktör.
Yani siz daha umutlu bakıyorsunuz.
Ben daha umutla değil, ben umutla bak, ben şeye bakıyorum. Ben her şeye umutla bakarım zaten ama yani ben çok şey görüyorum. Çok durumu çok parlak görüyorum. Çünkü bir mesela Aferin toplantısındaydım. Yepyeni isimler duydum. Hepsi birbirinden e, değerli isimlerden bahsediyorlar yani. Çok böyle insanları etkileyen. E, bu da hoş bir şey.
Değil mi?
Evet yani e, artık şey değil yani devlet tiyatrosu, şehir tiyatrosu, Ahmet tiyatrosu, kentler tiyatrosu, e, işte Ali Poyrazoğlu tiyatrosu da bağlı değil hiçbir şey. Daha yaygın, daha şey. O da güzel bir şey.
Kesinlikle. Sizin oğlunuz tercih etmedi değil mi oyunculuğu?
Yok, etmedi. O iş adamı oldu. Ben her, her ay kazanacağım parayı bilmek isterim dedi. Haklı olarak iş adamı oldu.
<laughs> Daha mı akıllıca davrandı acaba?
Ya o kendi istediğini yaptı, ben kendi istediğimi yaptım. Herkes ne isterse onu yapsın derim ben hep.
Peki ya torunlar Evrim? İstersen onları da soralım dedelerine.
<laughs> Torun da geldi.
İki tane var.
Oo, iki de mi? İki mi oldu?
Hayır, bir tane yirmi beş yaşında torunum var ilk evliliğimde.
Ha, ilk evliliğinden doğru, büyük.
<clears throat> Yasemin var, o da iş kadını oldu. Bir şey, şirket kurdu. Bir şirketimizde bir şey kurdu galiba.
Öyle mi?
Ee, tam anlamadığı bu şey işlerle meşgul. Evet.
Organizasyon ne? Bilgisayar, bilişim.
Bilgisayar, flash tutarsı bir şeylerle meşgul. Küçük balerin olmaya niyetli gibi.
Harika.
Yani biraz da ders mers alıyor şimdi. Ayşe ona ders aldırıyor. Ee, bilmiyorum.
Bir Alya'nın fotoğrafına girer misin Sıtkı'cığım? O kadar güzel bir çocuk ki ben sosyal medyadan görüyorum bazen. Sizinle olan ilişkilerini de dedeye gel. Hafta sonları galiba görüşüyorsunuz değil mi?
E, her zaman görüşemiyoruz ama biz dün beraberdik örneğin. Dün Ayşe çok şeker bir aile toplantısı yaptı. İşte kız kardeşim.
Toparlayıcı bir kadın değil mi Ayşe Armağan?
Evet evet yani vaktimiz yok, hiçbirimizin vakti yok. Onun vakti yok.
Doğru.
Ömer habire uçaktan oradan oraya gidiyor. E ben işte e, turnelerim işte beş aydır İstanbul'da değildim aşağı yukarı.
Hı hı.
Yani üç gün geldim, iki gün geldim, dört gün geldim. E, işte bir kere Mersin'de oy koydum sahneye. Sonra dediğim gibi Eskişehir. Arkasından üç gün geldim İzmir.
İzmir.
İzmir'de iki oy birden koydum.
Oo, süpersiniz.
E, yani onun için
Allah sağlık sıhhat versin.
Eskişehir, bir de Eskişehir var.
Eskişehir var. Harikulade. Ne güzel ya. Ne güzel yol, yol açıyorsunuz bizlere aslında.
Eskişehir.
Bu dinamizmle yani.
E vallahi ben onu çok seviyorum. Diyorlar ki yorulmuyor musun? Yani yorul, yani otursam yorulacağım.
Otursan yorulursun değil mi?
Yani o zaman yaşlı adam gibi hissedeceğim kendimi. Şimdi biraz yaşlı adam gibi hissetmiyorum kendimi. Çünkü habire aktif bir hayatım var.
Değil mi? Hiç. Ben hiç sizi zaten öyle görmüyorum. Hani yaşanmış gibi görmüyorum. Hep aynısınız. Bu kaliteniz, kıvamınız maşallah.
<laughs> Ne güzel. Ne güzel.
Yakışıklılıktan da hiç böyle şarap gibisiniz derler ya, yıllandıkça güzelleşen insanlardan.
Sağ ol. Çok teşekkür Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok Allah eksikliğinizi göstermesin bize. Uzun uzun ömürler nasip etsin.
Sağ olun efendim. İnşallah bin dokuz yüz on, iki bin on beş, ben bin dokuz yüzlerde kaldım.
Ben de ben de bin dokuz yapıyorum. <laughs>
iki bin on beş inşallah hepimiz için, özellikle Türkiye için hayırlı olur.
Ay inşallah, inşallah. Ben çok umutluyum iki bin on beşten.
Ben hep umutluyum.
Neyse.
Hep umutluyum.
Bu sene böyle biraz daha coşuyorum.
Umut, ben bir de gençlere hep onu söylüyorum. Umutsuzlanmayın çünkü umutsuzluk şey yapıyor.
Biraz pesimistiz değil mi?
Tahrip ediyor, hayır şey yapıyor. Umutsuz olursanız ileri gitmek için hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Umutluysanız biraz daha kendinizi şey yapabilirsiniz, ileriye doğru yönlendirebilirsiniz.
Belki o umut da ışık sağlayıp hani önünü daha iyi görmeni neden olur.
Tabii. Ama umutsuzsanız daha ya, bitmiş her şey yani onlar. O bitti zaten. O zaman hayatta da ümit kesiyorsun, her şey bitiyor. Her şey bitiyor.
Hani bir söz vardır ya, ekmeksiz yaşanır ama umutsuz yaşanmaz diye. Bu sözlerinize katılmamak elde değil Haldun Bey. Ee Evrim, on yıl önce gerçekleştirdiğin ziyarette bugün arasında neler değişmiş Haldun Dormen'in evinde?
on yıl önce de bu evdeydim. Hala bu ev. Hiç değiştirmiyorsunuz değil mi? Hiçbir eşya.
E değişmiyor. Bunlar klasik şeyler. Bir koltuklar yapılması lazım. Baksanıza koltuklar şey olmuş. Ha, onlar gelecek hafta gece ben bilseydim. Bunları nasıl yaptıracağım bilmiyorum. Bunlar çok zor.
Döşemeciye verelim.
Hayır ama bu çok zor. Bu, bunlar goblen olduğu için annemlerden kalan, evet.
Bunlar annenizden kalanlar mı? Aa, bu arada e, sevgili e, bizim bizim entelektüelimiz diyorum ona. E, Mengütay çok kitap okur ve sahaftan benim için, yani bana hediye getirmiş ama sizin kitabınız bana imzalamanızı istedi sağ olsun kendisi.
Benim kitapları da aldık göster. Çok teşekkür ederim. Bu kitap hiçbir bulamıyoruz artık bundan. Ben de bulamıyorum. Bende yok.
Buldu.
Evet.
Buldu getirdi. Ben rica ettim kendisine.
Şey, asistanı Vedat şimdi arıyor.
Bir
Ama bunun resimleri yok. Kayıp. Bakın resimleri kayıp.
evet.
Bir çocukluk resimleri var ama bu sahaflarda bulunuyor demek.
Evet bulduk. Göstereyim mi kitabı şöyle? Ben şeyini kapattım.
Bu ilk baskısı.